Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Portal Gun oynayacağız. Sürekli de şarj sesi gelip duruyor ya. Falan. Az önce gördüğümü hepiniz gördünüz mü skeleton? Portal Gun almalıyım. Bunlar mı? Portal lan. Portal Gun dediği bu mu? Düz duran. Yatay. Haho. Şimdi bunları bir de kırması var. Hepsini ayıracağım. Sen turuncusun. Turuncular buraya. Mavi buraya geç. Bu da mavi herhalde. Evet. Mavi buraya geç. Bu da turuncu herhalde. Portal, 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 portal. Ama şöyle koyduğumda bir sorun olacak. En yakındakine teleportlanıyor, tamam. Ama bunun daha iyi bir yolu var. Ay. Top. Ama bu biraz iyi gidiyor. Ben buraya vurmak istedim ama. Enderman. Ay bunlarla parkur yapacağım lan ben. Neyse bunlarla güzel parkur yapılır. Düşün tahta koymak. İnşaat bölümüne girelim. Quartz Blue. Şimdi hepinize merhaba. Obsidian. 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 Obsidian bulmak benim için zor bir şey. Game Mode C'yi almadıysam. Huhu, suyun üstünde. Kırmızı beton alacağım. Kırmızı. Ha, betonu göremedim.
İşte şimdi zor kısma geçelim. TNT. TNT. Burası gerçekten en zor kısımlardan biri. Yandan bir pisliklik yapmasınlar diye şöyle bir. Ama yandan pisliklik yap. Öf. Gerçekten oraya mı TP'liyor? TP'lemiyor galiba. Teleportlamıyor. Şöyle mi yapmam gerekiyor? Yok, olmuyor. Portallar bozuk. Oo, kırmızı yanıyor. Ha, bunlara tokat atıyorsun. Bunlar böyle kırılıyor. O zaman pisliklik yapmalarını sağlayalım. Pisliklik yapmadan geçemezsin. Oo, pislikliği de yapamazlar ki. Tamam, şuraya bir boşluk koyuyor. Allah. Tam o zaman bunlar boş. Portal gun diyor. Hiçbir işe yaramayan bir şey bizim için boştur. Bomba.
Şöyle hızlı olacaksın. Bastın TNT düşerken zıplayacaksın. Merak etmeyin arkadaşlar, TNT'lerin düşmesini sağlayacağım. Kapı pisliği yapacağız burada. Şöyle yapayım. TNT'yi şuraya ekleyeyim. Hangisini eklesem bu olsun. Sonra buraya girdiğinde yanlış kapı sanacak. Ama şuradan basınç yapıp şuradan girecek. Pislik. Şunu şöyle atlayacaksın. Sarı beton demektir ki winner. Sağ yazdım. En altta sarı buton çıkıyormuş. Bir de biz bu parkuru bir deneyelim. Ama tabii ki de <laughs> şunu eklemezsek olmaz.
Bence bunların yerine daha çok TNT koyalım. Oo, şuna şöyle pisliklik yapamıyoruz. Oo, işte zor kısım. <laughs> Hay merdiven koymam. Ya bunu bitirip videoyu bitireceğim. Merdiven, merdiven. Burayı bitireceğim. Sonra videoyu da bitireceğim. Ve şu şarj aleti sesinden bıktım. Du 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 du. Hiç değmek de istemiyorum. Değdiğim sırada bunlar gider. Ama bir kere de başarmam gerekiyor. Yoksa Ender incisini teleportlanmak için koydum. Ve boş koydum. Game Mode S. Tamam, burası kolay kısım. 11 dakikada parkuru yaptım. Ha, bir 3 dakika. Gidiyor var ya bunlar. Au. Şuraya zıpla. En azından çok bol. Ama burada düşersem kendimi cidden affetmem. Al. Aa! Zaten buradan geçilmiyor ki. Üzgünüm, oradan geçilmiyor. Geçilmiyor yani. Geçilse <laughs> diyeceğim ki benim suçum, zıplıyorum zıplıyorum olmuyor. Şöyle yapalım. Şurayı geçtim sanacağım bedavadan.
Ha, düşüyordum. Hangisiydi lan? Dur bir de böyle seçeyim. Lan bunun üstüne yanlarını kapatmalıyım. Ama videoda zaman yetmez. Mez. Aa, buraya geçmem gerekiyor. Öyle atlamam mümkün değil. İndir. Şimdi bir de geri dönelim. Diye atmak. Yok ya, benim planım bununla buydu. Planım buydu. Aa, bu arada can gitmesinin sebebi indirilmesinde can gidiyor. Koyunu da öldü. <laughs> Abone olun yoksa bu koyun ölür. Yok ya, direkt öldürdüm. Uy. Lavı nasıl durdurursunuz? Gerçekten güzel taktik. Ortadan kese... Huu! Havada kaldı. <laughs> Havada kaldı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar video. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak için zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.